Benim maksimum benzetiş. İmdat. Şu an çirkin duruyor olabilir. O kadar fena da durmuyor ama burası biraz çirkin duruyor olabilir. Burayı halledeceğim. Ama burası gayet iyi gidiyor şu anlık. O yüzden mutluyum. Şimdi birazcık bunların içlerine turunculuk ekleyeceğim. Normalde kırmızı olsaydı kırmızı ekleyecektim ama pastel akrilik boya alma işi birazcık saçmaymış. Onu fark ettim. Keşke daha canlı renkler alsaymışım. Yani bundan sonra biraz daha öyle yapacağım gibi duruyor. Çünkü mesela canlı renkleri beyazla karıştırıp yine pastel boya elde edebilirsin. Pastel renkler. Ama yani canlı renkleri şu anki olan renklerle elde etmem mümkün değil. O yüzden sadece birazcık bu Pinterest'te gördüğüm şeyin çakmasını yapacağım. Bugün bir kafeye geldik. Arkadaşlarım yanımda ders çalışacaklar. Ortam, ortam, ortam. Ben de yanlarında çilleyip kitap okuyacağım.
100. sayfaya gelmiş. Ben daha 20'lerdeyim. Neyse, ben bunu biraz şöyle... Merhabalar, merhabalar. Şu an çok farklı bir düzene kurduğum için garip gözüküyor. Telefonu şu an şarjda kaldı. Ve yani çok güvenli olmayan bir şekilde duruyor telefonum. Ama umuyorum ki hiçbir şey olmayacak. Bugün size birazcık bir şeylerden bahsetmek istedim. Çünkü aklıma dedim ki ben bu kitabı hiçbirine anlatmadım. Ve bunu kameranın karşısında yapmak istedim. Bu kitabı ben staj yaptığım yerde bizden sorumlu olan kadınla random bir kitap muhabbetinde kitapları sevdiğimi öğrenince bana şey dedi. İstersen işte kitaplıktan bir şeyler alabilirsin demişti. Sonra gittim bunu aldım. Daha öncesinde bu kitap hakkında çok konuşmak istiyordum çünkü benim bayağı hoşuma gitti ve böyle girl power temasında bir kitap. Tabii ki benden beklenildiği üzere. Ben bir gün direkt sorumlumuz ve onun arkadaşıyla birlikte muhabbet ederlerken kitap muhabbeti ediyorlardı ve ben de Sarı Yüz'den bahsettiler. Ben burada Sarı Yüz'den bahsetmiştim. Yazın okumuştum Sarı Yüz'ü de. Zaten çok popüler olmuştu. Onlar da Sarı Yüz'den bahsediyorlardı. Bizden sorumlu olan kadın dedi ki işte ben Sarı Yüz'ü bitiremedim vesaire falan diye arkadaşıyla konuşurken birazcık muhabbetlerine ortak oldum gibisinden bir şey oldu. Yani istenmeyen misafir konumunda. Dedim ki ya ben de beğenmedim hani çünkü biraz popüler olduğu için de önyargım vardı. Ayrıca kitap pek ilerlemiyor dedim. Sonra beni bir ghostladılar. Onlar kendi aralarında konuşmaya devam ettiler. Bana yaptıkları tek şey hı hı falan. Sonra tekrar kendi konuşmalarına döndüler falan. Ondan sonra öğle arasından geldiler, ettiler falan. Bana dedi ki bizden sorumlu olan hanım dedi ki Halicim kitap okur musun dedi. Ben dedim ki evet hani okumaya çalışıyorum. Hani okuldan dolayı pek okuyamıyorum. Derslerden dolayı ama okumaya çalışırım. Yazın falan da çok sevdiğim bir aktiviteydi dedim. Hani yazımı dolu dolu geçirdim kitap okuma hakkında. Ama şu an maalesef eskisi gibi okuyamıyorum dedim. Ve bana sevdiğim kitabı sordu. Neden o kitabı seviyorum diye sordu. Hangi tür kitaplardan hoşlanırsın diye sordu vesaire vesaire. Bizim bir şekilde o an iş çıktı. Ben başka birilerine yardıma gittim. Sonra o geldiğimde yoktu falan. Bir denk gelemedik ve bu konu yarıda kesilmişti. Ondan sonra geldiğimde biz seninle kitap muhabbeti yapıyorduk dedi. Tekrar sordu işte fantastik falan okurum demiştin hani. Ne okudun mesela? Yüzüklerin Efendisi'ni okudun mu dedi. Ben de dedim ki Okudum ve yani filmleri de hayatımda izlemekten keyif aldığım en çok şeylerden biri. Yani toplamda 8-9 kez filmlerini bitirmişimdir. Çok seviyorum, hani kitabını da falan okudum dedi. Sonra o da yani böyle bir güldü, kahkaha falan attı. Ben çok şaşırdım ki normalde gülen ve böyle keyifli bir insan değildir yani. Tamam, stajyerlere karşı değil tabii ki ama normalde kendi meslektaşlarına karşı da %50 falan hani çok gülen bir mizaçlı bir insan değil. Öyle olunca bana gülmesi bende bir şok etkisi, bir şaşırdım dedim. Ne oluyor? Sonra dedi ki işte ah, sonunda kendi kafama uygun birini bulabildim falan. Sonra şey dedi, senin yaşındaki çocuklar işte okumuyor, pek kitap okumayı sevmiyorlar ama senin bu alışkanlığı edinmen çok güzel falan dedi. Ben bir böyle bir gururlandım tabii ki dedim. Ben okuyorum. Kendi içimde böyle çığlıklar falan, kadına muhabbet etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda böyle hafiften bir müzik açık, müziğe kafam gidiyor ama hani oradaki duruma da bir şeyler söylemem gerekiyor falan. Biraz benim için çığlık atan bir modda olsa da iç sesimle. Bayağı bir konuştuk. Yüzüklerin Efendisi'nde hangi ırktan olurdun? Hani o evrende yaşasan falan diye sordum kadına. Sonra kadın bana dedi ki ben elf olurdum falan. Klasik cevap. Ben dedim ki ben elf olmazdım. Sonsuza kadar yaşayıp ne yapacağım? Ayrıca çok zarif yaratıklar. Öyle bir yaratık olmama gerek yok hani. Ben daha çok çalışıp bir şeyleri kazanan, yani özellikle cüce olmak istediğimi söyledim. Sonra benimle dalga geçti dedi. Garibanın hayali de işte Yüzüklerin Efendisi'nde cüce olmak vesaire dedi. Ama ben de dedim ki hani sanırım şimdi bir kadın olarak evrende yer alsaydım ve cüce olsaydım erkeklerden farklı bir yanım kalmayacaktı. Çünkü cüce kadınları da erkeklere benziyor. O yüzden bir düşündüm. Ama şu an mesela yine bunu söylemedim ama şu an mesela cüce yerine aslında hobbit olmayı tercih ederdim. Ya o zaman tam söyleyecek bir ortam yoktu. O yüzden pek açamadım bu düşüncemi. Da sosyal bir anksiyetem olduğu için o anda. Öyle söyleyemedim ama şu an hobbit olmayı tercih ederdim. Çünkü yaptığım tek şey 2-3 bahçede bir şeyler kesip, bir şeyler yetiştirip sonra akşama kadar yatmak. Yani kesinlikle daha rahat bir yaşamları var hobbitlerin. Ama sanırım o yani durağanlığa da gelemem gibi olabilirdi. Emin değilim ama sanırım ilk aklıma gelen şey cüceydi. Tabii o sırada onun en çok sevdiği ve olmak istediği şey falan. Elf. Bana dedi ki Arwen de mi olmazdın? Ben dedim ki yani açıkçası hayatım boyunca tek derdimin bir insanla evlenip, barklanıp onunla birlikte yaşamak olması bana çok garip geliyor dedim. Hani film boyunca ve hayatı boyunca Aragorn'u bekledi dedim. Bana bir mantıksal bir çerçeveye uyamıyor. Ben böyle savaşçı bir kadın olabilirdim. Özellikle Rohan Prensesi Eowyn gibi olabilirdim dedim.
O da dedi evet ama biraz daha milliyetçi işte. <laughs> Bülbülü kafese kapatmışlar ille de vatanım demiş kafasında. Bu atasözünü örnekledim. O da güldü bana. Öyle oldu. Sonra onun kitaplığından bir kitap aldım. Bu kitabı aslında anlatmak istiyordum. Çok uzun tuttum gereksiz. Ama işte bu kitabın anlamı da o yüzden benim için farklı. Çünkü ilk kez bir iletişim kurabildik. Normalde bize hep biraz daha ters yaklaşan bir kadın olduğu için benim için bayağı bir önemi var bu kitabın. Bu kitap yayın evi aslında çok böyle dramsal romanlar içerdiğini biliyordum. Çünkü birkaç tane kitap okumuştum. Muhteşem Güneş miydi? Biri Muhteşem Güneş mi? Pek hatırlamıyorum ama okuduğum her Everest Yayınları kitabı biraz daha dram içeriyor ve böyle çok ağlamaklı. Sürekli üzülüyordum mesela ben bu tipte şey yaparken, kitapları okurken. Bu kitap da aynı şekilde dram barındırıyor. 3 tane kadını anlatıyor. Tunus'ta geçiyor. Orta Doğu'yu anlatıyor biraz. Bu üç kadın aslında orada tanışıyorlar. Bir tanesi Türk, iki tanesi de oralı ama tam olarak etnik kökenlerini bilmiyorum. Çünkü pek o coğrafyaya hakim değilim oradaki birkaç. Ama bunlar Arap. Bir Türk, iki Arap kadın. Arkadaş oluyorlar ve hayatlarının aslında çok kötü bir döneminde karşılaşıyorlar ve niye varız, niye böyle oluyor, işte erkek egemenliğini sorguluyorlar, bu şeriatı sorguluyorlar, böyle erkeklerin aslında nasıl diyeyim, bu düzenin neden böyle olduğunu sorguluyorlar biraz daha. Daha böyle devrimci olarak nitelendiriyorlar kendilerini falan. Sonra bir tane başka bir kadınla beraber bir yolculuğa çıkıyorlar ve o yolculuğu anlatıyor. Yolculuğa çıktıklarından beri aslında biraz daha kendi bu üç karakterimizin kendi içinde verdiği savaştan, hikayelerinden falan haberdar oluyoruz. Birkaç mektup var içinde. Mesela bir tane karakter başka bir adamla olan aşklarını ve bu aşkların onun nasıl değiştirdiğini falan bir mektupları oluyor Muhammed'le Amira'nın. Mesela Muhammed'in bir sürü mektubu var. O mektuplardan aslında Amira ile Muhammed'in hikayesini anlıyoruz. Amira'nın hikayesini anlıyoruz. İşte Meryem aslında bir yazar değil ama yazı yazmaya başlıyor bu yolculukta ve yolculukta Meryem'in yazdıklarıyla biz aslında Meryem'in nasıl, ne yaşadığını ve neden böyle olduğunu anlıyoruz. Garip yani. Böyle çok karakter gelişimli bir romanlara bayıldığımı zaten 100.000 kez söyledim. Ve buna da çok güzel geliyor bana. Hani biraz kalın falan ama gerçekten okutuyor kendisini. Bazen overdose oluyorum çok dramdan dolayı. Ama şu anlık çok iyi gidiyor. O yüzden heyecanlıyım. Yani bunu okumaya devam edeceğim. Artık ayrıyeten de benim ders çalışmam lazım. Yani her şeye yetişmek birazcık beni <laughs> bir vibe'a sokuyor ama Öyle. Sesimin de böyle çok kırılmasının ve titremesinin sebebi bugün yeterince su içmedim. Bu aslında ikinci yarım litre şişem. O yüzden hemen içmem lazım.